Evet, Taşkın Bey daha önce ameliyat olmuş birkaç yıl önce. Son dönemlerde çok sık gördüğümüz ameliyat olan hastalara baktığımız zaman aslında başarısız olduğunu görüyoruz ameliyatların. Bir embolizasyon tedavisi yaptık. Embolizasyon aşamasında evet gördüğümüz gibi yukarıdan kontrast maddeyi veriyoruz. Testiküler bölge yani skrotuma, torbalara kadar nasıl dolduğuna devam görüyoruz. Bakın normalde yukarıdan verdiğimiz kontrast maddenin bu testiküler bölgeyi, bu bölgeyi doldurmaması lazım. Aşağı kaçağın izin vermemesi lazım. Ameliyat tamamen başarısız. Kaç yıl olmuştu siz varikoselden ameliyat olalı?
iki bin on yedide oldum.
iki bin on yedi kaç yıl olmuş? altı yedi yıl oldu. Ama biz size baktığımızda ameliyat olmamışsınız dedik.
Hep ağrılar.
İddialaştık sizle.
Evet.
Aslında iddialaşacak bir şey yok. Burada bir espri yapıyoruz tabii ki de. Ya ameliyatlarda çok sık karşılaşıyoruz. Yani buradan e, ameliyatla damarlar bulmaya çalışılıyor. Onlarca damar bulunamıyor. Aslında damarın asıl kaynağına da ulaşılamıyor. Ulaşılamadığı için bir iki tane damar bulup bağlayıp çıkıyorlar ve biz hemen hemen her gün burada ameliyat olmuş fakat başarısız olmuş vakalara embolizasyon tedavisi yapıyoruz. Aslında gel, geldiğimiz, geldiğimiz noktada ameliyatların tamamen alıp çöpe atılması lazım.
Hiç ağrım kesmemişti.
Küçümsemek için demiyorum. Bazen embolizasyonla ulaşamadığımız damarlar oluyor. Ameliyat denenebilir ama hem konforlu, hastaya zarar vermeyen hem de etkisi yüzde yüzlere yaklaşık, yaklaşan yüzde doksan sekiz doksan dokuz etkisi olan bir yöntem varken tabii ki biz e, ameliyat önermiyoruz artık varikoselde. Şimdi siz de geldiniz, bize güvendiniz, sağ olun. Ne yaptık size? Ne kadar sürdü işlem ve ne kadar oldu çıkalı? Şimdi de birazdan göndereceğiz sizi.
Yani top buradan gidip gelmem kırk beş dakika sürdü.
Okey.
Ufak bir iğne ağrısı oldu sadece.
Okey.
Başka bir şey olmadı.
Başka da bir ağrımız olmayacak.
Hiçbir şey olmadı.
Ameliyat etseydik biz sizi. Aman üç ay ağırlık kaldırma, altı ay ağırlık kaldırma, şundan uzak dur, on beş
on beş gün dikişi
Hocam onu da yaşadık yani, iyi
gün evde yat. Ha?
yaşadım.
yaşadık. Ameliyat olunca bayağı bir dikişi vardı bunun ilk ameliyatında ama yani sonuç almadık.
Evet.
Hep ağrı
Sonuç almadık.
Varikosel bitecek.
İnşallah.
İnşallah.
Yani ultrasonla bunu kontrol edeceğiz. Ultrasonla ne zaman en sağlıklı sonuçları alırız? Hemen değil de böyle bir iki ay sonra kontrol ettiğimizde.